Evet arkadaşlar, şimdi birinci yeni yani garip akımıyla devam edelim. Şimdi buraya garip denmesinin sebebiyle başlayalım ilk önce. Çünkü tuhaf anlamına geliyor. Yani böyle garip gariban anlamında değil de biraz tuhaf, değişik. Yani bu zamana kadar görülmemiş bir durum olduğu için, bir şiir türü olduğu için garip akımı diyoruz. Birinci yeni de deniyor. Orhan Veli Kanık, Oktay Rıfat Horozcu, Melih Cevdet Anday'ın birlikte başlattıkları bir akımdır. Orhan Veli ve arkadaşları şeklinde de ifade edilir. Şimdi Orhan Veli 1938 yılında yayımladığı Kitabe-i Sengi Mezar adlı şiiri alayla karşılanan ve eleştirilen bir metin olmuştur. Çünkü metnin içinde Süleyman Efendi'nin nasırının konu edilmiş olması biraz tuhaf karşılanmıştır. Çünkü bu zamana kadar şiirde böyle bir konu, hani bu kadar günlük, bu kadar sıradan bir konu olmamıştı. Aslında burada yapılmaya çalışılan Orhan Veli'nin yani şiirin biraz kalıplarını kırmak, biraz farklı olmak, aslında her şeyin şiirin konusu olabileceği gibi düşünceleri vardı. Orhan Veli'nin bu tutumu daha da sistemleşiyor, bu şiire bakış açısı ve 1941 yılında yayınladıkları Garip adlı ortak kitapla ve bu kitabın Orhan Veli Kanık tarafından yazılan ön sözüyle şiirde değişiklik yapmak konusundaki tutumlarını çok net bir şekilde ortaya koymaktadırlar arkadaşlar. Özelliklerine bakalım. Şimdi Türk Edebiyatı'nda yaptıkları en önemli yenilik şiirin konu sınırını ortadan kaldırmak olmuştur. Yani her şey Süleyman Efendi'nin nasırından hareket edin. Bir nasır bile şiire konu olabiliyor. Şiirin konusunun her şey olabileceğini savunuyorlar. Bunun dışında toplumsal yergiye yer veriyorlar. Toplumsal hiciv. Şiirde her türlü kurala ve kalıba karşı çıkıyorlar. Yani ölçü, kafiye, dörtlük, bunların hepsine karşı çıkıyorlar. Şiirde şairaneliği, mecazi söyleyiş ve sanatları kabul etmiyorlar. Nazım Hikmet'in başlattığı serbest şiiri anlayışını benimsiyorlar. Çok sade bir dil kullanıyorlar. Konuşma diline çok yakın. Anlam simetrileri ve karşıtlıkları oluşturuyorlar. İroni, parodi gibi mizahsal öğeler de şiirin içerisine girmeye başlıyor ve en önemli şey de öyküleme tekniğine başvurmaları. Yani şu alan birinci yeni dediğimiz şiirin çok net bir şekilde karşımıza çıkan tasviri olarak devamında inceliyoruz arkadaşlar. Şimdi teker teker kişileri incelediğimizde daha net şeyler karşımıza çıkacak. Valéry, Picasso, Rimbaud gibi batılı sanatçılardan ve özellikle sürrealizm edebi akımı burada etkili oluyor arkadaşlar. Bütün geleneklere karşı çıkıyorlar. Divan edebiyatıymış, halk edebiyatıymış, o şu bu. Hiçbir geleneği de kabul etmiyorlar. O yüzden garip olarak adlandırılıyorlar. Yani değişik.
Anlamına geliyor. Peki, hemen birinci sorumuzla başlayalım. Bir pekiştirme sorumuzla devam edelim. Demiş ki, bu parçada Orhan Veli'nin verdiği cevaptan hareketle garip akımıyla ilgili olarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? Orhan Veli'nin Aruz'la yazdığı Efsane adlı başlıklı şiiri, Yahya Kemal'le birlikte klasik edebiyatı benimseyen bazı kimseler tarafından övgüyle karşılanmıştır. Efsane bir ön açıklamayla yayımlanır. Orhan Veli bu şiiri eski tarzın hiç de zor olmadığını anlatmak için yazmıştır herhalde. Anlatıldığına göre şair sağlığında bu şiiri Yahya Kemal'e okumuş, Üstad da kendisine siz biraz daha gayret etseniz bizi de geçeceksiniz demiştir. Orhan Veli'nin verdiği cevap şudur. Aman efendim, biz bunu alay olsun diye yazıyoruz. Yani aslında buradan çıkan sonuç şu, hemen D şıkkına bakalım. Eski tarzda yazmanın beceri gerektirmediğini düşünüyorlar. Çünkü alay olsun diye yazıyorlarsa, alay varsa beceriyi çok da önemsemiyorlar demektir arkadaşlar. Peki hadi Orhan Veli'yi tanıyalım bakalım. Garip akımının ilkelerini şiirde uygulamıştır arkadaşlar. Şiiri bir takım kalıplardan, o şairaneliklerden, o aslında şiiri cendereden kurtarmıştır. Bir noktada baktığınız zaman o sıkışmış halini bozmuştur Orhan Veli. Gündelik sözleri şiire almıştır. Mizahtan, ironiden çok fazla bir şekilde yararlanmıştır ama biz Orhan Veli'ye baktığımız zaman lirizmi de görüyoruz. Mesela İstanbul'u Dinliyorum şiirini okuduğunuz zaman gerçekten çok lirik bir şair olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. La Fontaine'den yaptığı masal çevirileri var. La Fontaine'den masalları kitaplaştırıyor. Nasreddin Hoca'nın hikayelerini manzum olarak kaleme almaktadır. Sanatçının Garip, Vazgeçemediğim, Destan gibi, Yenisi, Karşı adlı şiirleri, Sanat ve Edebiyatımız, Bindiğimiz Dal adlı nesir türünde yazıları bulunmaktadır. Oktay Rıfat'a bakalım. Şurada Oktay Rıfat ilk başlarda birinci yeni akımında kendini göstermiştir ama daha sonrasında Perçemli Sokak şiiriyle aslında ikinci yeninin yakayıp soyut şiire bir ön ayak oldu da diyebiliriz arkadaşlar. Yaşayıp Ölmek, Aşk ve Avarelik üzerine şiirler, Güzelleme, Aşağı Yukarı, Karga ile Tilki, Perçemli Sokak, Aşk Merdiveni, Elleri Var Özgürlüğün, Denize Doğru Konuşma, Dilsiz ve Çıplak, Koca Bir Yaz adlı şiirleri vardır. Ayrıca Kıskançlar, Oyun İçinde Oyun, Kadınlar Arasında, Atlar ve Filler, Yağmur Sıkıntısı, Çil Horoz, tiyatro oyunları, Dana Burnu, Kadının Penceresinden, Bay Lear'da roman adlı romanlarıdır Oktay Rıfat'ın.
Melih Cevdet'e bakalım. Şiirlerinde toplumsal gerçeklere değinir. Zamanla ilk şiirlerindeki o romantizmden sıyrılarak daha çok duygulardan çok aklın egemen olduğu şiirler yazmaya başlar. Söz oyunlarından arınmış, yalın bir dili vardır. Düz yazılarında ise daha yoğunsal bir düşünce şekli kendine çıkar. Yani dil nasıl şiirde birazcık daha yalınsa düz yazılarında birazcık daha yoğun bir anlatımı vardır. Fıkra, makale, gezi, roman, tiyatro ve şiir türü dışında çeviri adlı, yani çevirileri de bulunmaktadır. Bakalım eserlerine çocuklar. Garip, Kolları Bağlı, Odysseus, Rahatı Kaçan Ağaç, Telgrafhane, Yan Yana, Teknenin Ölümü, Göçebe Denizin Üstünde adlı şiirleri, Doğu Batı, Konuşarak, Paris Yazıları adlı denemeleri bulunmaktadır. Ayrıca İçeridekiler, Mikado'nun Çöpleri. Arkadaşlar Mikado'nun Çöpleri Ankara Devlet Tiyatroları'nda oynamıştır zaten. Dikkat Köpek Var, Müfettişler, Ölümsüzler adlı tiyatro eserleri, Aylaklar, Gizli Emir ve Raziye adlı da romanları bulunmaktadır Melih Cevdet'in arkadaşlar. Peki, hadi hemen pekiştirme çok şeyimize, sorularımıza bakalım. Onlar şiiri bir biçim meselesi sanarak özü ihmal etmişlerdir. Oysa şiir hem öz, hem söz, hem de öz demektir. Biçimde redif ve kafiyeyi atarak birçok yenilikler yapmışlar ama dolu dolu mısralar da verememişlerdir. Şairanilikten kurtulmak için ne yapacaklarını şaşırmışlar. Nesirde bile kaba sayılacak kelimeleri şiire sokmuşlardır. Yalın yazıyorum diyerek kuru bir anlatıma saplanmışlardır. İri laflar ederek ve pek bol nükte yaparak şiiri ucuzlatmışlardır. Burada onlar dediği kişi gariptir, garip akımıdır. Kitabi Sengi Mezar, Kuş Dili, Rahatı Kaçan Ağaç ve Vazgeçemediğim garip akımına mensup sanatçıların eserleridir. Ama Bingöl Çobanlarına garip akımına mensup bir sanatçıya ait değildir. Bu da size ödev olsun. Bu videoyu izlerken bakın bakalım Bingöl Çobanları hangi şairimize aitmiş. Peki. Garip bu şekilde sona erdi arkadaşlar. Şimdi birinci yeni sonrası toplumcu şiire bakalım. Çünkü birinci yeni bizim şiirimizde birçok şeyi değiştirdi. Çok büyük, yani çok değişik atılımlara sebep oldu. Şimdi birinci yeni sonrasındaki toplumcu şiirimiz nasıl olmuş ona bir bakalım. Nazım Hikmet çevresinde devam ettirmeleri ilk olarak karşımıza çıkıyor. Bu anlayışla eser verenlere baktığımız zaman Rıfat Ilgaz, Cahit Irgat, Suat Taşer, Ömer Faruk Toprak, Arif Damar, Mehmet Başaran, Hasan Hüseyin Korkmazgil ve Ahmet Arif adlı sanatçılar bu Anlayışla şiir veriyorlar. Konulara bakalım. Yoksulluk, siyasi baskılar, faşizm, emperyalizm, kapitalizm gibi sömürü konuları işlenmiştir. Bu dönem şairlerinin şiirlerinde toplumla ilgili kendi duygu, hayal ve özlemleri de yer almaktadır. Biçime hiç dikkat etmiyorlar. Önemli olan yine içerik ve serbest şiire yöneliyorlar. Ve tabii ki burada Nazım Hikmet'in de etkisinden dolayı fütürizm akımından etkilendiklerini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci yeni sonrası şairlerimize bir bakalım. Rıfat Ilgaz ve Ahmet Arif ile başlayalım. 1940 ile 50 yıllarında toplumcu şiirin en ön saftaki temsilcilerinden birisidir çocuklar. Ama siz Rıfat Ilgaz'ı aslında başka bir eseriyle, bir tiyatro eseriyle tanıyorsunuz. Hababam Sınıfı ve Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı oyunları oluyor. Biz Rıfat Ilgaz'ı aslında şiirden ziyade biz onu Hababam Sınıfı'yla tanıyoruz. Ama Hababam Sınıfı'nın dışında Yarenlik, Sınıf, Yaşadıkça, Devam, Üsküdar'da Sabah Oldu, Soluk Soluğa adlı şiirleri vardır. Romanlarına bakarım. Karartma Geceleri, Pijamalılar, Karadeniz'in Kıyıcığında, Sarı Yazma, Yıldız Karayel. Radarın Anahtarı, Don Kişot İstanbul'da, Kesmeli Bunları, Nerede O Eski Usturalar, Saksağanın Kuyruğu adlı hikayeleri, Yokuş Yukarı, Biz de Yaşadık, 40 Yıl Önce 40 Yıl Sonra da anıları vardır Rıfat Ilgaz'ın. Ama dediğim gibi Rıfat Ilgaz bizim için Hababam sınıfıyla özdeşleşmiştir. Ahmet Arif, şurada Ahmet Arif deyince Hasretinden Prangalar Eskittim adlı şiir kitabı çok büyük yankılar uyandırmıştır. Yazdığı bu şiirler de zaten bestelenmiştir Ahmet Arif'in. Nazım Hikmet'ten aldığı şiirselliği Anadolu duyarlılığı ve özlemiyle birleştirmiştir. Çok lirik bir şairdir çocuklar. Kendine özgü imgeleri bulunmaktadır. Akşam erken iner mapushaneye, ay karanlık, Leylim Ley. Mesela Leylim Ley bestelenmiştir. Sevdam Beni gibi unutulmaz şiirler kaleme almıştır arkadaşlar. Şimdi bakalım nerede bir bilgi yanlışı var görelim. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Toplumcu şairler şiiri halkın sorunlarını anlatmanın bir amacı olarak görür ve yazma kolaylığı sağladığı için serbest nazımı tercih ederler. Olabilir. Türk Edebiyatı'na Tanzimat'la beraber başlayan toplumcu gerçekçi şiir anlayışının temelinde siyasi bir düşünce ile fütürizm akımının etkileri vardır. Arkadaşlar burada kalalım. Çünkü bu toplumcu gerçekçi şiir anlayışı Tanzimat'la birlikte başlamıyor. Toplumcu gerçekçi şiir anlayışı bizde Cumhuriyet dönemiyle başlıyor. Ama diğer öncülleri de okuyalım. En azından doğrulukları bize bilgi kazandırması açısından önemli olabilir. Rıfat Ilgaz 1940'lı yıllarda yazdığı şiir, roman ve hikayelerle toplumcu gerçekçi anlayışın önemli bir Temsilcisi olmuştur. Türk Edebiyatı'nda toplumcu gerçekçiliğin temelini atan 835 satır, Memleketimden İnsan Manzaraları gibi eserleriyle tanınan Nazım Hikmet Ran'dır. Ahmet Arif gerek siyasi görüşleri, gerekse güçlü toplumcu şiiriyle 1940'lardan sonra Türk Edebiyatı'nda evet gerçekten kendine özgü bir yer edinmiştir çocuklar Ahmet Arif. Peki, hadi bakalım. Şimdi garip dışında, evet garip şiirimizde bir yenilik de arkadaşlar. Ama garip dışında da yeniliği sürdüren bir şiir anlayışımız da bulunmaktadır. Neymiş bakalım? Şimdi 1940'larda eser vermeye başlayan Fazıl Hüsnü Dağlarca, Cahit Külebi ve Behçet Necatigil garip dışında yeniliği sürdürenler arasında sayılabilir. Ama burada karşımıza bir de Mavi Hareketi çıkıyor arkadaşlar. Atilla İlhan ve Ahmet Oktay gibi isimlerin başlattıkları bir Mavi Hareketi var. 1960'lara gelindiğinde ise artık dini mistik duyarlılık da bu garip dışındaki yeniliğin içerisinde kendine yer ediniyor. İşte Erdem Beyazıt, Cahit Zarifoğlu, Hilmi Yavuz gibi sanatçılar da burada bu dini mistik duyarlılık da dikkatimizi çekiyor. 1950'lerde de Hisar dergisi etrafında toplananlar var. Yani aslında garip dışında yeniliği sürdürenlere baktığımız zaman işte Fazıl Hüsnü Dağlarca, Cahit Külebi ile başlayan 40'lı yıllar, işte 50'li yıllarda Hisar dergisi, 60'lı yıllarda 50'li yılların içerisinde Mavi Hareketi ve 60'lı yıllarda işte 50'lerin sonu, 60'ların başında da dini mistik duyarlılık karşımıza çıkıyor. Yani burada birden fazla hareket var. İlk önce onları kafamızda bir toparlamamız lazım. İşte Mavi Hareketi, Hisar, devamında gelen dini mistik duyarlılık. İşte burada biraz kafamız karışabilir. O yüzden bu noktayı, hani bu konuyu çalışırken şöyle yapın arkadaşlar. Şey hazırlayın. Şema şeklinde çalışın. Yani eğer her şeyi şematize ederseniz bu konuyu anlamak daha kolay olur. Yoksa kafanız karışır. Şimdi biz Cahit Külebi ile, yani bu 1940'lı yıllarla başlayalım. Şimdi öğretmenlik yaptığı yıllarda Anadolu'yu tanıyor ve memleketçi şiir anlayışına yöneliyor arkadaşlar. Dili temiz, bir Türkçesi var. Hayale çok yer vermiyor eserlerinde. Gerçekçi romantik bir şairimiz. Şimdi şiirleri arasında Adamın Biri, Rüzgar, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda, Yeşeren Otlar, Süt, Şiirler, Türk Mavisi, Sıkıntı ve Umut, Yangın, Bütün Şiirleri adlı eserleri sayılabilir. İçi Sevda Dolu Yolculukta anı türündeki eseridir arkadaşlar. Erdem Beyazıt'a bakalım. Çok güzel şiirleri vardır arkadaşlar. Erdem Beyazıt'ın da öyle, Cahit Zarifoğlu'nun da öyle. Güzel şiirleri vardır. Şimdi devam edelim. Erdem Beyazıt tok, kavgacı, destana yatkın bir üslupla söyler şiirlerini. Metafizik anlamda Güçlü bir gelenekten beslenir. Yani mistik, dini mistik duyarlılık Erdem Beyazıt'ta çok net bir şekilde eserlerinde görülür. Sebep Ev, Risaleler, şiirlerdir şiirleri. İpek Yolundan Afganistan adlı bir de gezi yazısı bulunmaktadır. Cahit Zarifoğlu'na bakalım. İlk başlarda çocuklar ikinci yeninin etkileri görülür şiirinde. İşte madde ruh çatışması, Batı diktasına karşı Doğu protestosu temalarını işler. Daha sonrasında dini inançlar çevresinde ele aldığı eserler gün yüzüne çıkmaya başlar. Birçok da çocuk kitabı bulunmaktadır. İşte bakalım çocuk kitaplarına. Serçe Kuş, Katır Aslan, Ağaç Kakanlar, Kürek Dede ile Padişah, Küçük Şehzade, Motorlu Kuş ve Kuşların Dili. Bunun dışında sanatçının şiir kitapları vardır ki mesela Yedi Güzel Adam'ı bilirsiniz zaten. İşaret Çocukları, Yedi Güzel Adam, Menziller, Korku ve Yakarış da şiir kitaplarıdır. İns de hikaye ve roman türünde kaleme aldığı eserleridir arkadaşlar. Asaf Halet Çelebi, bahsetmiştim size Asaf Halet Çelebi'den daha öncesinde, bir önceki videoda. İlhamını Asya, tasavvuf ve dinler tarihinin ünlü kişilerinden almaktadır çocuklar. Klasik Türk Edebiyatı'nı ve Fars Edebiyatı'nı çok iyi bildiği için Asaf Halet Çelebi deyince aslında rubaileri ve gazelleriyle ünlüdür. Ama 1937'den sonra serbest nazma doğru kaymıştır. Divan ve Fars Edebiyatı ile ilgili inceleme ve çevirileri bulunmaktadır. Türk sanat müziği konusunda da çok derin bir bilgiye sahiptir Asaf Halet Çelebi. H, Lam Elif, Om Mani Padme Hum adlı şiir kitaplarının yanında çok çeşitli inceleme ve araştırma kitapları da bulunmaktadır arkadaşlar. Hadi devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi garip anlayışı dışında yeniliği sürdüren sanatçılardan birisi değildir? Cevabımız tabii ki Kenan Hulusi Koray. Çünkü Kenan Hulusi Koray Yedi Meşale içerisinde yer alan şairlerimizden, yazarlarımızdan bir tanesiydi. Ve geldik Mavi Hareket'e, Attila İlhan. Attila İlhan çocuklar yüksek öğrenimini yarıda bırakıp gazetecilik yapmıştır. Cabbaroğlu Mehmet adlı şiiriyle CHP şiir yarışmasında ikinci olmuştur. Sadece şiir yazmamıştır ama Attila İlhan. Roman, eleştiri alanında eserler vermiştir. Denemeleri de vardır. Şiirlerinde romantik bir duyarlılıkla toplumsal gerçekçilik açığından çağımıza, yaşadığımız günlere bakar. Yani toplumsal gerçekçiliği işler ama toplumsal gerçekçiliğin toplumumuzdaki o değer yargılarını çok yansıttığını düşünmüyor arkadaşlar. 1952'de çıkan Mavi Dergisi ile birlikte Türk şiirinde yeni bir eğilim ortaya çıkıyor. Attila İlhan bu eğilimi metot hareketine dönüştürmeye çalışıyor ve en büyük tepkisi de Birinci yeniye. Çünkü Attila İlhan şunu düşünüyor. Birinci yeninin şiiri bozduğunu, şiiri şiir olmaktan çıkarttığını düşünüyor. Çünkü diyor ki şiirin basit olamayacağı, zengin benzetmelerle bir derinliği olması gerektiğini belirtiyor. Çünkü birinci yeniye baktığın zaman bunların hiçbiri yok. Her şey şiirin konusu olabilir. Benzetme yok, söz sanatı yok. Hiçbir şey yok. Yani sadece sanki böyle öykü yazarmış gibi şiir yazıyor birinci yeniler. Şiirin açık olamayacağını, çünkü şiirin bir anlam kapalılığı olması gerektiği fikrini savunuyor Attila İlhan. Toplumcu gerçekçilerden farklı olarak bireyselliği de yansıtılması gerektiğini düşünüyor. Tamam evet, toplumcu gerçekçilik olsun ama bireysellik de olsun. Yani aslında şiire baktığınız zaman çocuklar, şiir dediğimiz türe baktığınız zaman gerçekten birinci yeninin dediği kadar basit bir şiir olmaz. Şiir birazcık daha yoğun anlatım gerektiren, az sözle çok şey anlatılması gereken bir türdür aslında ama hani buna ben de bu şekilde katılıyorum. Tabii ki birinci yeninin dediği kadar türde bir şiirle karşılaşmamız çok da olası değil arkadaşlar. Peki, çok sayıda şiiri var çocuklar Attila İlhan'ın. Duvar, Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum, Bela Çiçeği, Yasak Sevişmek, Tutuklunun Günlüğü, Böyle Bir Sevmek, Elde Var Hüzün, Korkunun Krallığı, Ayrılık Sevdaya Dair. Bunlar şiir kitaplarından bir kısmıdır. Romanlarına bakalım. Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez, Kurtlar Sofrası, Bıçağın Ucu, Sırtlan Payı, Yaraya Tuz Basmak, Fena Halde Leman, Dersaadet'te Sabah Ezanları. Dediğim gibi gezi, deneme, eleştiri türündeki eserleri de vardır. Abbas Yolcu, Hangi Sol, Gerçekçilik Savaşı, Hangi Atatürk, Batı'nın Deli Gömleği, İkinci Yeni Savaşı, Sağım Solum Sobe'de deneme türündeki eserlerine örnek verilebilir arkadaşlar. Metni okuyalım şimdi. Hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Maviciler Attila İlhan'ın 1952-1956 yıllarında çıkardığı Mavi adlı derginin etrafında toplanan Orhan Duru, Ferit Edgü gibi sanatçıların oluşturduğu edebi topluluktur. Garip akımına karşı bir duruş sergilemeleri ve yenilikçi şiiri savunmaları Mavicileri garip dışında yeniliği sürdüren şiir grubuna dahil eder. Maviciler şiirin bütünüyle açık olamayacağı, anlam kapalılığının şiiri düz yazıdan ayıran en önemli faktör olduğunun görüşündedirler. Şiirin zengin benzetmeli, içli, derin olması gerektiğini savunmuşlardır. Şiirde sanatlı söyleyişin en güzel örneklerinin divan şairleri tarafından verildiğini düşünmüş ve onların şiirindeki ritmi yakalayabilmek için yalnızca aruz ölçüsünü kullanmışlardır. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Yani evet aslında anlam kapalılığı yönünden tabii ki divan edebiyatından mutlaka etkilenmişlikleri olabilir ama Aruz ölçüsü değil, serbest ölçüyü kullanıyorlar arkadaşlar. Hangisi Atilla İlhan'a ait değildir diyor arkadaşlar. Bıçağın ucu, Korkunun Krallığı, Elde Var Hüzün, İki Başına Yürümek ve Duvar. Arkadaşlar cevabımız Denizli. Çünkü İki Başına Yürümek adlı eser Behçet Necatigil'indir gençler. Peki Mehmet Çınarlı ve Hisar grubuna bakalım. Burası da yeniliği devam ettiren bir diğer kısım arkadaşlar. Şimdi Mehmet Çınarlı yazdığı şiirlerini çeşitli gazete ve dergilerde yayınlıyor. Ama daha sonra 16 Mart 1950 yılında Hisar dergisini çıkartıyor ve böylelikle Hisarcılar Hareketi'nin kurucusu olarak yayın hayatına ya da işte edebi hayatımıza giriyor. İlk şiiri Antalya'da Kış adlı şiirinde Antalya'da bir gazetede, Antalya gazetesinde çıkıyor. Daha sonra üniversiteler arası bir şiir yarışmasında da Sonbahar Rüzgarı'yla birincilik kazanıyor. Çınarlı geleneğe bağlı. Yani şiirlerini aruz ve hece ölçüsüyle yazıyor. Ve Hisar dergisine baktığınız zaman arkadaşlar buna 4 tane bildiriyle ortaya çıkıyorlar. Bakın bir bildiri yine var. İlk bildirimiz neydi? Fecraati Beyannamesi. Sonra Kitabe-i Sengi Mezar, birinci yeni. Bakın burada yine bir bildiri var. Yine bir maddeler halinde bir şeyi sıralıyorlar. Bakalım neler demişler. Sanatçının dili yaşayan dil olmalıdır. Aksi takdirde ister eski, ister yeni olsun ölü kelimelerden doğan her eser yeni nesilleri birbirinden ayırır. Türk sanatına ve kültürüne olumlu katkıda bulunmaz. Demek ki burada dille ilgili bir öneri çıkıyor. Dil yaşayan dil olmalıdır diyor. Bu ilkeyle ilgili olarak Hisarcılar çocuklar özellikle birinci yeni ve ikinci yeni sanatçılarına eleştiriler sıralıyorlar. Çünkü ağza alınmayacak kadar kaba ve çirkin kelimeleri bol bol kullanmak, dil akışına uymayan uydurma kelimeler kullanmak. Şimdi bu kaba ve çirkin kelimeler birazcık birinci yeni. İşte bu kelime dil akışına uymayan kelimeler kullanmak biraz ikinci yeni. Aslında burada birinci yeni ve ikinci yeniye karşı bir hareket var. Bir eleştiri var. İkiye bakalım. Sanatçı bağımsız olmalıdır. Onun eseri siyasi sistemlerden de, ekonomik doktrinlerden de, propagandalardan da bağımsız olmalıdır. Yani böyle bir proletarya şeklinde olmaması gerekiyor. Sanat milli olmalıdır. Çünkü kendi milletinden kopmuş bir sanatın milletler arası değer kazanmasının imkansız olduğunu düşünürler. Ve sanatta yenilik.
Asıldır. Ne var ki bu yenilik arayışı eskinin red ve inkarı şeklinde yorumlanmamalıdır. Dünden kuvvet alarak yarın da kolay kolay eskimeyecek bir yenilik anlayışı ilke edinilmiş, mutlaka serbest şekilli şiir yazmak, şiiri nesre ve hikayeye yaklaştırmak, heceyi ve aruzu ölü vezinler olarak görmek gibi ısrarcı yaklaşımların doğru olmadığı savunulmuştur. Yani Hisar'a baktığınız zaman o gelenekselden de kopmadıklarını görüyorsunuz. Biraz yenilikçi ama bu yenilikçiliği, yeniliği neyle yapıyorlar? Gelenekle yapıyorlar çocuklar. Divan edebiyatı geleneği Hisar üzerinde çok etkili olmuştur. Sanatçılarına bakalım. Şairleri kimler? Munis Faik Ozansoy, Mehmet Çınarlı, İlhan Geçer, Mustafa Necati Karaer, Güntekin Samanoğlu, Nevzat Yalçın, Halide Nusret Zorlutuna ve Yavuz Bülent Bakiler olarak karşımıza çıkmaktadırlar arkadaşlar. Peki hemen buraya bir soruyla devam edelim. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez diyor. Hisarcılar Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı şiir ekolüne bağlı olan şair ve yazarlar topluluğudur. Ve ilk şiirlerini Çınaraltı dergisinde Garip akımına karşı bir duruş sergileyerek yayınlamışlardır. Daha sonra 1950 yılında çıkarılmaya başlanan ve 1980 yılına kadar aralıklı olarak 277 sayı çıkarılan Hisar dergisi etrafında toplanmışlardır. Kimler? Mehmet Çınarlı. Evet, toplanmıştır. İlhan Geçer toplanmıştır. Yavuz Bülent Bakiler, Mustafa Necati Karaer toplanmıştır. Ama arkadaşlar Melih Cevdet Anday Hisarcılar'da değil, birinci yeni grubu içerisinde yer almıştır. Yani garip akımında. Devam edelim. Bu da ikinci sorumuz. Hisarcılarla ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri yanlıştır diyor. Bakalım, yeni bir sanat oluşturmak için eskisini reddetmek gerekmez. Sanat, ideolojinin baskısı altında olmamalı. Belli bir dünya görüşünün propagandasını da yapmamalıdır. Sanki bunlar bana biraz tanıdık geliyor. Sanatçının dili öz Türkçe olmalı ve yabancı kelimeler şiirde kullanılmamalıdır. Bu da tanıdık geliyor. Sanatın evrensel nitelikte olması gerekir. Evrensellik üzerine çok konuşmuyorlar çocuklar. Sadece şunu söylüyorlar, milli olmayanın evrensel olamayacağını düşünüyorlar. Şiirde milli ölçümüz olan hece ölçüsünü kullanmak, aruz ölçüsüne yer vermemek gerekir diyorlar. Hayır, bunu da demiyorlar. Çünkü aruzu da heceyi de kullanılabileceklerini, çünkü aruz aslında bizim geleneğimiz olduğunu düşündükleri için aruzu da heceye de yer veriyorlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar bu konumuz da bitti. Bundan sonraki videomda ikinci yeni şiirini anlatacağım ki Türk Edebiyatı açısından oldukça önemli bir şiirdir. Şimdilik iyi çalışmalar arkadaşlar.